Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Bugün My Boo oyunu oynayacağız. Evet, boyu ilk önce şöyle temizleyelim. Şöyle tertemiz olsun. Hmm. Ondan sonra ilaçlarını verelim. Biraz besleyelim arkadaşlar. Biraz hasta galiba bu. Evet, iyileşsin. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet. Biraz bundan. Biraz da bundan. Biraz hasta galiba. Evet. İyileşti. Evet. Şimdi enerjisi azalmış. Evet. Şöyle. Bir de enerji verelim. İyice iyileşsin arkadaşlar. Evet. Bakalım boyla ne oyunlar oynayabiliriz? Ne oynayalım? Ne oynayalım? İlk önce basketbol oynayalım. Şöyle. Başlıyoruz arkadaşlar. Oo. Şöyle, evet. Evet. Basket atmaya çalışıyoruz. Şöyle. kırk saniyemiz var. Saniyeli bir oyun arkadaşlar. Oo. Şöyle. Basket. Tekrardan yirmi saniyemiz kalmış. Oo. Evet arkadaşlar, basket atıyoruz. Evet. Basket atmaya devam ediyoruz. Evet. iki bin yedi yüz puanımız var şu anda. Oo. iki bin sekiz yüz puanda bitirdik arkadaşlar. Başka bir oyun daha oynayalım. Ne oynayalım, ne oynayalım?
Araba oyunu oynayalım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Oo. Evet. Şöyle meyveleri, sebzeleri toplayarak gidiyoruz arkadaşlar. Evet, altmış sekiz yetmiş yedi puanımız var şu anda. Evet arkadaşlar. Şöyle. Oo. Az kalsın kaza yapacaktık. Evet. yüz altmış üç puanımız var şu anda. Evet, hızlanıyoruz. Biraz daha hızlı gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, çok hızlı gidiyoruz. Evet. Şu anda çok hızlı gidiyoruz. Evet. üç yüz puanı devirdik. Evet arkadaşlar. Oo. üç yüz yirmi yedi puanda bitirdik arkadaşlar. My Boo'ya dönelim bakalım neler yapıyor. Evet. Neşesi yerinde. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.